Gelecek.
Silahlı insansız hava aracı Bayraktar'ın üreticisi Baykar, Ukrayna ile önemli bir projeye imza attı. Geliştirilmekte olan insansız savaş uçağında Ukraynalı iki firmanın birlikte ürettiği motorun kullanılması kararlaştırıldı.
İmzalar atıldı. Yerli ve milli teknolojinin öncüsü Baykar, Ukraynalı iki ayrı şirketle anlaşmaya vardı. SAHA Expo Savunma ve Havacılık Hibrit Fuarı'nda insansız hava aracı projelerinin motor ihtiyacı için önemli gelişmeler yaşandı. Baykar firması Ivchenko Progress şirketiyle muharip insansız uçak sistemine yönelik bir anlaşma sağladı. Masaya oturan taraflar turbofan motorların entegrasyonu için de mutabakata vardı. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, Ukrayna ve Türkiye'nin iki stratejik ortak olduğunu ve birbirini tamamladığını ifade etti.
Akıncı'yı şimdi artık seri olarak üretiyoruz. Şimdi de sırada insansız savaş uçağı var. İmzaladığımız sözleşmeyle insansız savaş uçağımıza da Ivchenko Progress ve Motors için birlikte ürettiği A üç yüz yirmi iki F motorunu takacağız.
Öte yandan Baykar, hava araçlarında kullandığı motorları çeşitlendirmek için de girişimde bulundu. Akıncı insancına yeni bir motor üretilmesi için Ukraynalı Motor Sich ile anlaşma imzalandı. Alternatif motorun iki bin yirmi iki yılında Akıncı'ya uçurması bekleniyor.